Heh, oku bir daha.
Annem beni sapır sapır öpüyor.
Sonra ne yazıyor peki?
Sonra da A, B, V, S, D, V, D, N, B, S, B, güzel bir güzel oynasın.
Çok güzel. Okula neden gitmediğini de oku şu tepesinde yazıyordu ya.
Evet.
Bugün, şurada bak, bugün okul.
Bir gün okul temizlenmesi lazım. Yollar gidebilmesi için Salih ve abi ve de N S.
Evet, Deniz'in z'sını yanlış yazmışsın. Bir dahakine onu güzel yaz ama yanlış olmuş orada, tamam mı? Deniz. Sen gel bir de okumaya devam. Bir abi okusun, ver abiye. Abi sen oku bakalım. Sen okumayı biliyor musun Deniz gibi? Bak bakalım. Oku bakalım, okuyabilecek misin?
Ama almasın.
Almadan okuyacak sadece.
O zaman okuyamıyorum.
Oku bakalım. Oku bakalım, başarabilecek misin? Bakalım okumayı biliyor musun Tuna?
Almadım.
Tamam, sana şöyle tutuyor.
Almadım.
Bir okusun hadi.
Hayır, hayır.
Ben tutuyorum, tutuyorum.
Hayır.
Tunacığım tutmadan, elini almadan okumanı istiyor.
Deniz kötü, deniz kötü.
Hayır, orada kötü deniz diyor.
Öyle bir şey yazmıyordu. Okuyamadım bak.
Okuyamadı oğlum.
Okuyamadın, öyle bir şey yazmıyor.
Karalama yazıyor.
Hayır, bugün okulların tatil olduğu yazıyor değil mi Deniz? Bir de annesi nasıl öpüyor diye yazıyor. Oku bir daha.
Sapır sapır öpüyor.
Gördün mü? Sen okuma yazma bilmiyor musun Tuna? Ha?
Biliyorum asıl Deniz bilmiyor.
Bilmiyorsun.
Hayır, biliyorum asıl Deniz bilmiyor.
<laughs> Bak sen. Hi, say hi Salih.
Hay.
Hi everyone.
Kenara.
What?
<laughs>